Çoklarından düşüyor da bunca, görmüyor gelip geçenler. Eğilip alıyorum, solgun bir gül oluyor dokununca. Ya büyük şehirlerin birinde geziliyor kalabalık duraklarda, ya yurdun uzak bir yerinde, kahve otel köşesinde. Nereye gitse bu akşam vakti ellerine ceplerine sokuyor, sigaralar, kağıtlar arasından kayıyor usulca. Eğilip alıyorum, kimse olmuyor. Solgun bir gül oluyor dokununca. Ya da yalnız bir kızın sildiği dudak boyasında, eşiğinde yine yorgun gecenin başını yastıklara koyunca. Kimi de gün ortası yanıma sokuluyor, en çok yüz ayları ve yağmur yağınca. Alçalır ya bir bulut, o hüzün bulutunda. Uzanıp alıyorum, kimse olmuyor. Solgun bir gül oluyor dokununca ellerde dudaklarda ıssız yazılarda akşamlara gerili ağlara takılıyor yaralı hayvanlar gibi soluyor bunalıyor kaçıp gitmek istiyor yollar ya da anılar boyunca alıp alıp geliyorum uyumuyor bütün gece kımıldıyor karanlıkta ne zaman dokunsam solgun bir gül oluyor dokununca